Betül.
Eşofman.
Yanında yakman lazım çünkü hemen sana gel.
Eşofman değil o.
Ki doğdun Can Ege.
İyi ki doğdun Can Ege.
İyi ki doğdun
Can Ege. Dur lan bir yakalım ondan sonra.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Tebrikler.
Aferin kızım.
Dilek tuttun mu ki üflerken?
Üflerken dilek tuttun mu?
Dur.
Daha sürpriz. Bir dakika.
Hadi Asya sen de üfle.
Dur ben bakayım.
Yenisini şey yapabilirim.
Bir dakika dur.
Dur oğlum hemen. Baba kibrit yanacak mı?
Çene gibi dur ablam.
Yanar. Niye yanmaz?
İkinci.
Yanmaz mı?
Değiştir hadi.
Yenisini vereyim. Şu yanar.
Ya ben de hep böyle çıkıyorum.
Hadi üfleyin. Asya üfle.
Yani.
Gel Asya. Asya koş.
Asya koş.
Asya üfle.
İyi ki doğdun Asya.
Doğdun Asya.
İyi ki doğdun Asya.
Hadi. Asya.
İyi ki doğdun. Bravo.
Ama Asya'nın
Asya YouTube'da izlememiz lazım bunu.
Evet.
Dur çağına geç, sıcaktır ablacığım.
Hemen koyarsın.
Evet, YouTube'a koyabilirsin Asya. Bak istek geldi.
Tamam.
Herkes kızıyor YouTube'a koyuyor diye.
<laughs>
Çocuğa.
Kim kızıyormuş? Biz de ona kızalım.
Herkes kızıyor.
Ay.
Kim kızıyor?
Ha, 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 tamam.